Bayanlar, baylar, onu görüyor musunuz?
Τους βλέπετε; Σοπ.
Onları görüyor musunuz? Türk tasarımı ve imalatı silahların seri üretimine geçildi.
Stand-off weapon. Πείτε εδώ τι θέλετε.
Tarih böyle yazılır ve yapılır. Dış politika böyle yapılır. Bir devletin egemenliğinin sağlam temeli budur.
Πυρήνας.
Bir devlet halkını korumak istediği zaman yapılması gereken dış yaptırım ve uygulamalardır.
Ελπίζουμε ότι στο Υπουργείο Εθνικής Αμύνης, όταν επικαιροποιούν τη στρατιωτική αξιολόγηση της καταστάσεως, να μπορούν και στους τρεις κλάδους να εντάσσουν αυτά τα οπλικά συστήματα μέσα και να μπορούν να βλέπουν ότι αυτό δεν είναι μακέτα.
Umuyoruz ki Yunan Savunma Bakanlığı'nda durumun askeri değerlendirilmesi yapıldığında 3 dalda da bu silah sistemlerini eklerler ve bunların maket olmadığını görürler. Değil mi? Maket değil. Gerçekler ve seri üretime girdiler.
Τούρκοι πέρασαν ένα ισχυρό σοκ, ανέκαμψαν, ανακάμπτουν συνεχώς, έχουν κάνει δύο στρατιωτικές επιχειρήσεις τη μία μετά την άλλη και συνεχώς εξοπλίζονται.
Türkler parçalanmış ve bitmiş değiller. Türkler ciddi bir şok geçirdiler, toparlandılar, devamlı olarak toparlanıyorlar. Arka arkaya askeri operasyonlar yapıyorlar ve silahlanıyorlar.
Δεν έχει σημασία το πώς τους βλέπουμε εμείς, πώς θέλουμε να τους βλέπουμε.
Onları bizim nasıl görmek istediğimizin hiçbir önemi yok.
Βάζουμε γυαλιά και τους βλέπουμε. Εγώ σας βγάζω τα γυαλιά.
Ben sizin gözlüklerinizi çıkartıyorum.
Είναι πραγματικότητα την οποία πραγματικοί μελετητές και αναλυτές γνωρίζουν ότι δεν μπορείς να υποτιμάς τον αντίπαλό σου.
Gerçek resim bu ve bu resmi gören analistler ve araştırmacılar düşmanın küçümsenmemesi gerektiğini bilir.
Ου στρατηγικών το ου κόμιν. Δεν είναι καλή στρατηγική να λες
Yunanistan televizyonlarında yerli ve milli Türk SİHA'larından ve SİHA'larda kullanılan teknolojiden övgüyle bahsedilmesi pek alışılmış bir durum değil.
δεν φοβόμαι. Δεν σας τα δείχνω για να τρομάξετε. Σας δείχνω για να δείτε ότι ήταν σαν αποτέλεσμα πολυετών εργασιών.
Fakat Türkiye'nin SİHA üreticisi olarak dünyada bir süper güç olması sadece Yunanistan'ın değil tüm dünyanın gözlerini Türkiye'ye çevirdi. Bu başarı o kadar dikkat çekmiş durumda ki askeri bilimler alanında en tanınan yayınlardan biri olan The National Interest dergisi de Türkiye, Orta Doğu'nun en yeni insansız hava araçları süper gücüdür başlıklı bir makale yayınladı. Şüphesiz ki İHA üretmek için yüksek teknolojiye, bu alanda yetişmiş insan gücüne ve bilgi birikimine ihtiyaç var. Türkiye bu gereksinimlerin hepsini bir araya getirmeyi başardı ve ortaya Akıncı gibi üstün bir SİHA çıktı. Akıncı 20 metrelik kanat açıklığına sahip. 1350 kilo mühimmat taşıyabiliyor ve 40.000 feet irtifada havadan havaya taarruz yapabiliyor. Dünyada 3 ülke bu yeteneklere sahip SİHA üretebiliyor. Türkiye'de bu 3 ülke arasında yer alıyor.
Akıncı yüksek teknoloji bir makineden çok daha ötesi. Elektroniklerden, yazılımlardan, mekaniklerden oluşan bir şey olsa da bizim için ruhu var. O ruh da şu, semalarımda hür ve bağımsız olacağım milletimizin iradesinin ifadesi.
Hangar kapısını açalım.
Havacılıkta akamete uğratılmış serüvenimizin yeniden doğuşunun hikayesi. Herkes güç vermeye hazır mı?
Kanat ışıkları şu anda yanıyor.
Evet, hadi gidelim. Hadi bismillah. Akıncı inşallah milyonlarca saat görev yapacak. Ülkemizi koruyacak. İsminin hakkını verecek. Kalkıyoruz arkadaşlar. Herkes tamam mı? İsmi gibi çevik, fütursuz, Yılmaz bekçisi olacak.
Günümüzde savunma konseptinin merkezinde teknoloji yer alıyor. Harp meydanlarında insanlar değil, robotlar savaşıyor. Yapay zeka ve derin öğrenme gibi teknolojilerle desteklenen sistemler savaşların kazananlarını da belirliyor. Savunma sanayinde uzun yıllar çağı yakalaması engellenen Türkiye, son 17 yılda üst üste geliştirdiği savunma teknolojileriyle bulunduğu coğrafyada süper güç konumuna geldi. Peki Türkiye'nin bu yolculuğu nasıl başladı?
15 yıl önce göreve geldiğimizde savunma sanayi olarak işte az önce perdede de izlediğimiz bu mevcut yapı ne yazık ki yoktu. Bizler o zaman %20 gibi bir oranda savunma sanayi olarak imkanlara sahiptik. Ama şu anda hamdolsun %65 gibi bir orana çıkmış bulunuyoruz. Eğer biz yine aynı yerde kalmış olsaydık herhalde ne Zeytin Dalı Harekatı'nda ne aslında Zeytinlik operasyonunda atmamız gereken adımları atamaz, Fırat Kalkanı'nda da hedefe ulaşamazdık. Ama bu adımlar atılınca gerek Zeytin Dalı gerek Fırat Kalkanı'nda hiçbir yerden herhangi bir destek vesaire gelmeden biz kendi imkanlarımızla bu operasyonları gerçekleştirebildik. Yoksa Batı verirse bir şey yaparım. Kusura bakmayın. Batı'dan hiçbir şey gelmez. Ve gelmedi. Hep kapılardan döndük, döndürüldük. Bunu Kıbrıs'ta yaşadık. İşte herkes muhabere sustu denildiği zaman da biz Kıbrıs'tan sonra Aselsan'ı kazandık. Şimdi elimizde bir Aselsan'ımız var.
Kötü komşu bizi ev sahibi yaptı.
Evet, sözde dost ve müttefik olan ülkelerin gizli ajandaları ve müttefiklik ruhuna uymayan eylemleri Türkiye'ye çok zaman kaybettirdi. Operasyon alanında boy gösterdiği ana kadar hiç kimse Türkiye'nin elektronik harpte ne kadar gelişmiş İHA ve SİHA'lara sahip olduğunu fark edemedi. Yerli ve milli üretim silahlı insansız hava araçları terörle mücadelede Türkiye'ye büyük bir üstünlük sağladı. Yeni terörle mücadele konseptinde Türkiye, İHA ve SİHA'ları kullanarak teröristleri ülke topraklarına girmeden sınır dışında etkisiz hale getiriyor. Artık milli İHA ve SİHA'lar aracılığıyla terör hedefleri takip edilebiliyor ve bu takip sayesinde nokta atışıyla vurulan sadece teröristler oluyor. Şüphesiz ki Türkiye'nin bu teknolojiyi elde etmesi kolay olmadı. Uzun ve meşakkatli yollardan geçen Türkiye, geç başladığı SİHA yarışında aradaki farkı hızlı kapattı. Artık dünyanın birçok ülkesi Türkiye'den SİHA almak için adeta yarışıyor. Aslında İHA ve SİHA'larda başarı sağlamak Türkiye'nin ilk yakın hedefiydi. Bir sonraki adımdaysa hedefler çok daha büyük. İnsansız derin darbe görevleri Türk savunma sanayinde çalışan bilim adamlarının öncelikli planları arasında. Türkiye, geleceğin robotik harp teknolojisi olan otonomi ve sürü davranışı üzerinde yoğunlaşmış durumda. Bu nedenle Kerkes projesi Savunma Sanayi Başkanlığı'nın ağırlık merkezinde. 2019'da tanıtılan bu proje büyük bir heyecanla karşılandı. Derin öğrenme Kerkes projesinin tam merkezinde yer alıyor. Yazılımlar derin öğrenme sayesinde mevcut bilgilerini kullanarak yeni bilgiler elde edecek. Türkiye'nin sürü drone projesi özellikle sinyal alma ve göndermenin mümkün olmadığı ortamlarda etkin görev alacak. Yani GPS olmadan düşman hedefleri tespit edilecek ve etkisiz hale getirilecek.
Bu silah sistemleri ve mühimmat vesaire, harp silah araç gereçleri, mühimmat dahil girmesiyle silahlı kuvvetlerin etkinliği, caydırıcılığı ve saygınlığı gelişmekte. Dolayısıyla biz elimizden geldiğince bütün ilgili arkadaşlarımla birlikte savunma sanayinin yanındayız, içindeyiz, arkasındayız. Efendim, gece gündüz demeden yapılabilecek ne varsa, bize düşen ne varsa bunların hepsini yerine getirmek konusunda azimliyiz, kararlıyız. Efendim, karada, denizde, havada silahlı kuvvetlerimizin kullandığı yerli ve milli çok sayıda silah, araç, gereç, mühimmat vesaire var. Bu bizler için ayrı bir motivasyon kaynağı. Silahlı kuvvetler personeli için en kıdemsizden en kıdemlisine ayrı bir motivasyon kaynağı. Bundan dolayı da emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum.
Döner kanatlı Kargu bir gözetleme platformu olan Togan ve sabit kanatlı Alpagu'dan oluşan Türkiye'nin yeni nesil mini drone ailesi düşmanın yeni korkulu rüyası olacak. Alpagu ve Kargu kamikaze drone olarak görev yapacak. İki kamikaze drone'un kurulumu ve kullanıma hazır hale gelmesi sadece 45 saniye.
Ömer Korkut, STM'de teknolojiden sorumlu genel müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum. Kargu bizim envanterdeki ürünümüz. Kargu bir döner kanat kamikaze drone. Kargo'yu biz 2 sene önce aslında ilk olarak İDEF'te tanıttık ama o zamandan bu zamana geliştirilmiş özellikleriyle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve emniyet güçlerine teslim ettik. Şu anda sahada bulunan bir ürün. Kargu 1.3 kilogram tapasıyla beraber toplam 1.5 kilogram mühimmat taşıyor. Bu antipersonel mühimmat ve 25 dakika havada kalıyor. Kargoda iki eksen zoom var. Aslında maksadı keşif gözetleme değil, kamikaze drone ama burada da yapay zeka ve görüntü işleme teknolojileriyle hedefi aynen bir kartal gibi görüp gördüğü hedefe taarruz edebilen bir platform.
Aksungur, denizde güç dengesi bakımından oyunu değiştirecek bir diğer insansız platform.
TUSAŞ'ın ürettiği Aksungur 750 kilo yük kapasitesiyle 40 saat uçuş süresine sahip olacak. Sinyal istihbaratı, arama kurtarma, keşif, gözetleme ve muharip görevlerde bulunacak. Türkiye, savunma sanayinin geliştirdiği silahların sağladığı avantajı sahada da tecrübe etti. 2020 Şubat'ında icra edilen Bahar Kalkanı Harekatı'nda Türk Silahlı Kuvvetleri Bayraktar TB2 ve Anka S SİHA'larını çok namlulu roket atar ve obüsleriyle birlikte kullandı. Türkiye'nin savunma sanayi vizyonunda insansız deniz araçları da yerini alıyor.
Hava savunma sistemlerinde mi sorun yaşıyoruz? En iyisini geliştirecek, en modernini imal edeceğiz. Mühimmatta, tankta, topta, uçakta mı sıkıntı çekiyoruz? En ileri teknolojiye sahip olanını üreteceğiz. İşte bunlar bize biliyorsunuz İHA'yı vermediler. İlk iktidara geldiğimiz zamanlar. Ve İHA'yı yaptık. SİHA'yı zaten hiç vermediler. Hamdolsun onu da yaptık. Şimdi en üst olanını, Akıncı'yı inşallah yapıyoruz. Test uçuşları vesaire hepsi yapıldı. Şu anda başarılı. Seri üretim için hazırlıklar devam ediyor. Ve daha da ileri gidiyoruz. Allah'ın izniyle insansız denizaltını da yapacağız.
Türkiye gelecek için veri tümleştirme ve ağ merkezli konseptler üzerindeki çalışmalarına devam ediyor. Türk savunma ekosistemi her platformu bir sonraki aşamaya geçmek adına bir sıçrama tahtası olarak görüyor ve kullanıyor.
Türkiye bu noktada 5 sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse 5 sene içerisinde dünyada bir numara olabilir. Çok rahat olabilir, ben size söylüyorum bunu. Çünkü
2005 yılında Selçuk Bayraktar'ın bu sözlerine inanmayanlar olmuştu. Fakat bugünkü başarı açık, net ve ortada. Artık Türkiye başarabileceğini biliyor. Şimdi sırada uçan araba var.
Bu çalışmalar Türkiye'ye umut ve güven veriyor. Artık Türkiye, Batı'nın üstün olarak kabul edildiği teknolojideki liderliğini elinden alıyor. Bu aşamadaysa en büyük yatırım, geleceği şekillendirecek genç beyinlere.
Özellikle gençlerimize bir çağrıda bulunmak istiyorum. Dünyada yıldızı her geçen gün daha da parlayan yazılım sektörü sizleri bekliyor. Bunun için 3 yılda 1 milyon yazılımcı yetiştirmeyi hedefleyen bir program başlatıyoruz. Hazine ve Maliye Bakanlığımızın hazırladığı proje kapsamındaki eğitimler özellikle de BTK Akademi Eğitim Portalı üzerinden gerçekleştirilecektir. Halen 13 başlıkta 47 bin dakikayı bulan 31 ayrı eğitim bu sitede hizmet veriyor. Yıl sonuna kadar eğitim sayısı 100'e çıkacaktır. Gençlerimizin tek yapması gereken sisteme girip özgeçmişlerini kaydettirmektir. Tamamlanan eğitimler ve başarı dereceleri sistemdeki özgeçmişlere otomatik olarak işlenecektir. Programı tamamlayanlar güvenliğinden veri analistliğine, siber güvenlikten yazılım geliştirmeye kadar 15 farklı alanda uzman olarak istihdam edilebilme imkanı kazanacaktır. Böylece gençlerimiz korona günlerini geleceklerine ışık tutacak bir fırsata çevirebilecektir. Bu programın ülkemizin yazılımcı ihtiyacının giderilmesine de katkı sağlayacağına inanıyorum.